Hepinize selamlar arkadaşlar. Sezon on dokuzun ilk maçları diyebiliriz. beş Q girdik. Ee, karşımızda Shen var. Volibear aldık. Yani takımın engage görevini Nautilus'la beraber üstleneceğiz. Miss Fortune arkadan ultisiyle yardımcı olacak. Ryze aynı şekilde sürekli hasarlarıyla devam edecek. Kayn de ani hasar olarak oynayacak. Karşıya baktığımız zaman Nunu Tank, Shen Tank. Bunlarda da üç tane engage olabilecek şampiyon var. Aslında bizim buraya disengage de almamız olabilirdi de. Neyse bu şekilde de oynarız. Jhin Kara Asat'la girmiş. Dikkat etmek lazım. Normal e, konuşma şeklinde olacak. Yani ben şimdiden açılışı yaptım. E, konuşarak, sohbet ederek güzel bir oyun geçirmeyi düşünüyoruz. Umarım video hoşunuza gider. Video hoşunuza giderse de like atıp abone olarak destek olabilirsiniz. Yaptığınız yorumlara da değer veriyorum. Şimdiden iyi seyirler. Şimdi şeyde T F'lerde Natu sen ver e, komutları.
Tamam.
Ha, ikinci Q'yu vurduğum zaman bayağı bir vururum yani Shen'e. Hatta üçü de vurayım. Shen'in bu arada hard counter'larındanız arkadaşlar. İki level üstünlüğünü aldı ama önemli değil.
Biz bir tık rahat.
Yani bir level olmama rağmen döverim ben bunu. Counter pickleri bilmek bu yüzden işe yarıyor arkadaşlar. Ya bizim olayımız farklı. Dari banlanmasaydı mesela ben Dari de alırdım da. Ah be cana bak. Hızlıdan bir base döneyim, ittim ben minyonları. Shen ulti attığında ben göremezsem söyleyin bana gene de ışınlanla gelirim bak ilk kuleye. İlerleyen dakikalarda da zaten size gelirim. Dip çalı totemli.
Geldi.
Ormancının görüşü var mı?
Mustafa alırsın onu.
Ormancı bitti. Şuradan alabildiğimi alayım. Çok güzel.
Benim yükü oynamam lazım. Tamam mı? Bir de ben o yüzden girdim hani Nunu'yu görünce. Yoksa ben çıkacaktım yere. Adamın flash'ını almıştım zaten. Okeydi bir tık. Hani, o, o konularda erken oyunda beni aşırı takip etmeyin ki kanka. Sorun yaşamayalım.
Ben buraya çelik yürekten sonra ilah sindiren çekeceğim ya.
Ben mecburen yük atmak zorundayım.
üç tane tank var karşıda. Cana oranla daha fazla vururuz. Çelik yürekle de stack
Bir defa
Biz de
biriktiririz.
bak bir A F K kaldım kanka. Yan oynayamadım.
M F'le biz de safe kalmalıyız. Gank lazım bize.
Ben burayı kazandım bu arada. Bu adam minyonlara yaklaşamıyor daha.
Bu arabant biraz sıkıntı gibi. Not'u çıkar mısın? Ben. Evet, dikkatli oyna. Nunu'nun her an gelme ihtimali var. Ben de bu taraftayım zaten.
Veigar yok.
Veigar ah, bitti. Nunu nerede? Aşağıda mı?
Kanka be. Canım çok az. Mustafa
Shen base atıyor. Base'den ultiyle gelebilir. Dikkat edin. C- canım yok. O, haberiniz olsun. Bak girmeyin orada. Çelik yürekten sonra ilah sindiren alacağım. Ama öncesinde şu çizmeyi tamamlayabiliyoruz mu? Tamamlarız altıncı dakikada.
Veigar yok.
Tam dakika altı oldu. Dakika altı oldu, artık size ışınlanabiliyorum. Haberiniz olsun. Bu Shen'de şey girmemiş. Tahrip rünüyle girmemiş. Yani e, objektiflere gelebilirim. Çağırın beni. Orada üç kişiyiz.
Kanka ejder lazım.
Ee, kanka T şeye bakmamız lazım ya ejder'e bir şekil. Girecekler onlar. Çalarım mı? yüzde doksan. Aradan birini çıkartabilirsek okey yani. Direkt. Tamam buna da. Buna da. Tamam güzel. Gel Ejder'e. Ejder'e gel. Hiç zorlamaya gerek yok B C'yi. Çok da açıkçası umurumda olan bir hero değil. Kanka uğraşmayın Veigar'la da. E- Ejder'i alalım. Rift'i verdik zaten. First Tower'ı aldık. Nunu'ya uğraşabilirsiniz biraz. Q Smite benden fazla vuruyor ama ya. Nunu'yla keşke biraz daha uğraşsaydınız. Q Smite fazla vuruyordu benden.
Tamam, şimdi buraya bana oynadı.
Ben bir tane Serylda çıkıyorum direkt ya. Patlatacaklar yoksa bunu.
Susak ağzı. Jhin burada bir şeyler deniyor ama.
Kanka orada. Veigar da orada. Oli.
He.
Veigar da orada. Ha gel.
Ve Veigar midde. Tamam, ben buradan first tower'ı yıktım. E, minyonları iteyim. Mid'e doğru geleceğim. Mid'e kule altı yapabiliriz. Dive'layabiliriz yani. Korkutmayın sadece. Şurayı itip geliyorum mid'e doğru.
Hatta ah canı az be.
Ya.
Çok güzel.
Tamam.
Işınlanla da gelebilirim. Hatta ışınlanla geleceğim Kayn. Geldim sana. Jhin'i tuttum. Vurdum Jhin'i. Oyna, tanklarım kuleyi. Allah seni kahretmesin. Ölüyordun az daha Mustafa.
Yok yok iyi yırt. O, o iyi kötü geldi ya.
Tamam Veigar sakin.
Çok güzel oynadım ama kanka orayı.
Güzel güzel.
Şey ya, dönüşümüm yoktu ya kanka. Dönüşümsüzlük biraz koyuyordum. Şu an zaten Seril'de dönüyorum ikinci tem. Aşırı tanklar. Yani hiç gerek yok.
Orada çok güzel bomba combo yaptık ya. Çok iyi geldi voley. M F çok iyi ulti attı.
Şey, ağır yara alabilecek var mı bu arada? Ben bilerek biraz da slow vereyim diye Seril'de dönüyorum da bunlara. Hareket hızları yüksek çünkü. Gayet mavi alabilirsin. Ya biriniz alsın. Ben şey yapmayayım.
Bir dakika, ben şu üst koridoru iteceğim. Ayrı kittirme yapıyorum şu an.
Tamam. Şey mide girerler.
Shen, Shen mid'e doğru yürüdü.
Fazla fightlamayın.
Ee, s- hiçbir şeyim yok ona göre ultim var sadece.
Aynen.
Yakın temas.
Geri, geri, geri doğru çıkın abi.
Bence bir geri çıkın abi.
Vuramayacak zaten.
Geri çıkın, ben buradan kuleyi açayım. İkinci kuleyi. Üstüme adam çekeyim.
Tamam, şu an flash. Şu an flash. Devam et. Sen oradan. Veigar'ı tutarsan bu arada tekleyeceğim yani direkt.
Ben buradan ikinci kuleyi açarım. Shen'in görüşünü alıyorum şu anda. Kırmızı tarafında. Geri çıkıyorum abi.
Benim patlattılar ya. Jhin arkaya geçmiş.
Lan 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 lan.
Hı hı. Çok kötü oldu burası.
Kim damage vuruyor? beş bir olmuş şey. Veigar. Ani hasarı var. Kutlu Yasruk yani abi direkt.
Ben üçüncü tane yılan dişi oynayacağım ya. Ağır yarayı biriniz alın. Yani, yani takipleyebileceğim pozisyonum olsa halledeceğim. Ama Nautilus'u çok takipleyemiyorum. İkinci ejderi oynayalım bu arada. Bu şeyi sokmamanız lazım. Geldim geldim geldim.
Bir kere ejder gel.
Kestim onu da. Dostum Ejder'e gelin. Q Smite'ına bak dikkat edin, adamı sokturmayın içeri. Q, Q Smite'ından alma ihtimalim yok benim onun. Baron dönsen hiç.
Barona, Barona.
Baron baron Smite'ım var benim. Benim, benim hasarım olmuş ya.
Yürü hızlıdan Baron.
Güzel. Latican'ın totemlik görevi görüyor zaten.
Geldim ona.
Smite'ımı attım niye?
Çok güzel.
Tamam, beni kesemez. Çelik sürekli Q aldı benden o.
Oyna tutacağım bunu. Q'm var. Baron.
Ejder, canımı fulledim ben zaten. Şey Baron. Ejder nereden çıktı? Yanlış oldu, pardon.
Yani ilaç sindireni aldığım için bu arada arkadaşlar tanklara bu kadar fazla vuruyorum. Arkaya sarktım. Bunu tutuyorum. Aynı zamanda da stack kasıyorum. Ya buraya gelmedi. Tamam, güzel. Bir dakika şimdi. Jhin kasılmış. beş üç. Manyetik tahsildar çekmiş. Randuin alınabilir buraya bir tane. Aslında Vadi Yaran'la damage odaklı da oynayabiliriz ama ben bir tur bir Randuin çekeyim abi. Şu Jhin sıkıntı yaratmasın bize sonunda da. dört bir dokuz on üç K D A ile oynuyoruz şu anda. Gayet güzel. Karşımızdaki Shen iki dört üç. Aradaki gold farkı. Veigar'ın Zhonya'sı var. Ayık olun. Ben öncülüğü yapıyorum. Oyna arkadaki Nunu'yu çıkart mesela. Arkaya atladım kırılganların üstüne şimdi. Tamam, Jhin kaçar. Onu tut. Bunun Zhonya'sı var. Q şey dönecek. W stack. Çok güzel. Yürü midden bitir. Tah tahribim var.
Lan ölmedi lan.
Yukarı.
Canım yok.
Tam dört, dört saniye kalkanı var kulenin. Geri çıkalım. Geri çıkın abi. Doğdu adamlar. Geri çık. Sakın girme. Sakın girme. Bırak ölsün. Nato ölsün. Yapacak bir şey yok. Çık. Tamam bir base atalım. Ejder'de toplanalım.
Okyanus zıpkınını bitirdim zaten. Lan niye M S giriyor?
Şey bu arada ben e, Serilla ve yılan dişi çıktım ya tanklara sırf vurabileyim diye. Zaten biliyorsunuz ben Darkin oldum. Hani sırf tankları eritebileyim diye.
Aynen.
O yüzden ben mümkün mertebe tanklara oynuyorum farkındasınızdır.
Botu ittirelim kanka.
A- Aynen.
Ee, kanka bak Ejder'e gireceksek Nunu'yu yap sokmamamız lazım. Ki Veigar varken bu opsiyon bir tık zor açıkçası.
Bence bir kill alalım bak.
Hani
Burada görüşleri yok gibi duruyor.
evet dört vs dört vs beş yapmamız lazım burayı.
Veigar'ın Zhonya'sı yok bu arada.
Shen ultisini aldım. Yine Shen ultisi gitti.
As! Benim cana bak ya.
Çok güzel. Veigar nerede?
Veigar orada da canım bir, giremiyorum Veigar'a. Şu canı ben alabilir miyim? Teşekkür ederim. Tamam, canımı fırlayacağım ben bununla.
Tamam Veigar'ı çıkarttım ben. Jhin'e, Jhin'e, Jhin'e. Bakıyorum Jhin'e.
Yakalayamayacağım, yakalayamayacağım. Ee, geliyorum Nunu'ya.
Tamam Nunu'yu çıkart. Uzaklaştırdım ben onları.
Ee, Ejder'e dönsenize. Ejder'e dönsenize. Bu canla zannetmiyorum pek girebileceklerini. Adamlar geri doğarsa dezavantajlı konuma düşeceğiz geriye.
Ben çıkamıyorum şu anda.
Evet, bir yardım edebilir misin kardeşim? Onlar oradayken.
Tamam ben çıktım buradan.
Şey, Nunu'yu sokturmayın. Nunu'yu sokturmayın. Şu smite'ı çalacak çünkü her türlü. Hiçbir şey yapamayacağım.
Şu an
Tamam. Aldım ben Ejder'i. Zorlamaya gerek yok. Veigar'ları da doğacak.
aynen öyle. Bir base atalım ya. Tamam çıkın abi, soğutun.
Yani biz...
Soğutun. Soğut hiç gerek yok.
Bana bir iki yüz gold lazım. Karşı jungle'a girip alacağım zaten de. Kanka ben ama tank düşmanıyım. Bana yenilir mi öyle ya? Çıktığım itemleri görmüyor arkadaş herhalde.
Ee, bir base almam lazım. yirmi gold var base'de bekleyeceğim gerekiyorsa. Zorlamayın. Oynarsanız eksik kalacaksınız. Gecenin kıyısını aldım bu arada ben bilerek.
Tamam, seni bekliyoruz biz Mustafa.
Kanka bir tane camp döneyim ya. Çift sniper'ım var. Tamam.
yüz, yüz otuz gold sonra Randuin geliyor ama beklemeyeceğim Randuin'i. Jhin'i uzaklaştırıyorum ana damage'leri. Buraya oynayın, oynamanız lazım. Çok basamadım Gargoyle'i be ya.
Yerine geç ya.
Tamam, çok güzel. Bitir bitir bitir. Bırak Baron'u.
Aldım be.
Tabii balonu bırak oyunu bitir. Balonu bırak oyunu bitir.
Aynen.
Ben ar- arkada Veigar'a ulti attım falan. Düz vuruş, pasif falan onu oynatmadım.
Ben dedim Jhin'i uzaklaştırayım.
Ne oynadım be.
Bir baktım tek kaldım beş kişinin arasında. <laughs> Neyse güzel.
Ne oynadım ne orayı.
Kanka ikimiz direkt öldük ama fight'ı kazandırdık.
Güzel güzel, elinize sağlık.
Kanka kim çaldı pentamı benim? Ayıp değil mi yani penta çaldım?
<laughs> Adam videoda penta atacaktı. Ayıp değil mi lan?
Takım oyunu olunca çok basit oluyor.
Hepinizin eline sağlık. Ben çıkıyorum.
Öyle lan.
Çıkıyor mu? Tamam ben de çıkıyorum.
Evet.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Esnafımızı yine almışız.
Şöyle bir attığımız hasar, verdiğimiz damage'e de bakalım. on bir K damage çekmişiz. yüzde yetmiş dokuz takım savaşı katılımı. Gayet güzel. Girdiğimiz ürünler de bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Tamam be.